Esin Hanım, Vedat Bey yok.
Öyle mi? Nerede?
Biraz işi varmış, dışarı çıktı, gelir birazdan.
İyi bakalım. Ben Emre'nin yanında beklerim.
Emre Bey de yok.
Emre de mi yok? Allah Allah. Peki Zeynep? Zeynep burada mı?
O da yok Esin Hanım, çıktı.
Bak sana birini daha soracağım. Lütfen o da yok deme. Benim kızım Cansu, şöyle selvi boylu, dünya güzeli bir kız bana benziyor.
Cansu Hanım'ı da görmedim ben.
Allah Allah ya. Sözleşmiş gibi kimi sorsam yok. Ya hastanede çalışan kimse kalmamış maşallah. Neyse. Hadi sen bari işinin başına dön. Ben Vedat'ın odasında beklerim. Ayol herkes kaybolmuş ortadan. Ay sanki hastaneyi ölü toprağa serpilmiş gibi, tövbe tövbe. Ama yok. Bu iş hayra alamet değil. Kesin bir şey oldu.
Ah ya ah. Ne var Esin?
Vedat sen neredesin Allah aşkına?
Dışarıdayım.
Sen bu hastanenin başhekimi değil misin? İşinin başında olman gerekmiyor mu senin?
Ya sen yine hastaneye mi geldin?
Evet geldim. Geldim ama incin top oynuyor maşallah. E tabi başhekimin çıktığını fırsat bilen doktorların hepsi toz olmuşlar ortadan.
Bak sana ne getirdim. Küçükken bana yaptığın kurabiyeler. Hatırladın mı? Şimdi de ben senin için yaptım.
Hatırladım. Ya eline sağlık. Niye zahmet ettin ya? Hı?
Çünkü sana bir teşekkür borçluyum baba. Evden gitmedin, annemi affettin. Eğer gitseydin ben...
Cansu. Ben anneni affetmedim kızım. Ben sen o evdesin diye ben oraya geliyorum.
Baba bizi hiç bırakma olur mu?
Üzülme sen, üzülme.
Böyle olmaz. Sen bu hastaneyi böyle mi idare ediyorsun?
Esin başlama yine, zaten canım burnumda, hırsımı senden çıkartmayayım. Sen teftişe mi geldin ya benim?
Aman sen de hemen bir kıvılcımla patlayıveriyorsun barut gibi. Ne var seni merak ettim. Her şey yolunda mı yani, kötü bir şey yok değil mi?
Yok bir şey. Tamam geliyorum zaten, sen bekle beni orada.